Bugün AK Partili kardeşlerime seslenmek istiyorum. Ak trollere değil. Onlar hazineden beslenmeli tosuncuklar. Onları devre dışı bırakıyorum. Değerli kardeşlerim, memleket iyi yönetilmiyor. Bakın risk almıyor Sayın Cumhurbaşkanı. Risk almıyor. Ne yapıyor? Gündüzleri İ B A N verip akşamları sela okutuyor. Dış güçler diyemiyor. Terör örgütü diyemiyor. C H P zihniyeti diyemiyor. İdeolojik söylemlerde bulunamıyor ama gereğini de yapmıyor. Böyle bir durumda ne yapılmalı? Evde kal Türkiye diyorsun da onu demek de olmaz. Berber, kafeteryacı, tarım işçisi, lokantacı ne yiyecek, ne içecek bunu hiç sormuyorsun. Bir, dışarıdan borçlanacaksın. Bunu göze alacaksın. İki, para basacaksın. otuz milyar parayı basacaksın. beş milyon aileye ayda ikişer bin liralık alışveriş çeki vereceksin. Bu insanlar yaşamını devam ettirecekler. Bunların hiçbirini yapmadan, risk almadan, oy kaybetme korkusuyla fakir fukaranın geleceğiyle oynuyorsun.